Maç devamı Büyük Toraman Kavaklı Spor. 3. bölüm. Şu anda Kavaklı bir serbest vuruş atışını başlattı. Oyunu başlattı. Oradan uzun bir top atışı. Evet, forvet. Tekrar Kavaklı'da kaldı top. Tekrar Kavaklı Spor'da Toraman aldı. Toraman orta sahada. Orta sahadan rakip alana doğru uzaklaştırdı. Rakip alandan sol kanattan 10 numaralı futbolcu kale yakınına doğru yaklaştı. Yaklaştı. Vurdu ve gol! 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 Evet. Büyük Toraman şu anda 1-0 öne geçti Kavaklı Spor karşısında.
Helal olsun helal. Toraman!
10 numara kısaca yorumlamak gerekirse kondisyonu düzgün gözüküyor. Oradan topu kopardığı gibi rakip alana girdi. Sol kanattan kendisi sürdü. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve golünü attı. Şu anda santra yapılacak. Evet. Orta vuruşuyla Kavaklı Spor maçı başlattı. Evet. Şu anda yine top orta sahada. 4 numaralı futbolcu topu uzun açmak istedi ama arkadaşına ulaştıramadı. Büyük Toraman topu kaptı tekrar. Tekrar sol kanadı denedi ama onun önünde Kavaklı futbolcu aldı topu. İkili mücadelede top kaldı. Tepkilerini yapma, küfür çıkmasın. Küfür olmasın yani.
Canlı yayına mı veriyorsun abi?
Yok, ben bunu benim sosyal medya YouTube kanalından paylaşacağım.
İsim ne abi?
Özvatan TV. Evet, Büyük Toraman şu anda atağa kalktı. Kendi alanından çıktı, orta sahayı geçti. Yavaş yavaş arkadan gelen 5 numaralı topçu çok güzel bir top attı. 10 numara gene geldi ve o da kaçmaz derler ya, işte o onlardan biriydi bu. Evet, atak yine devam ediyor Toraman adına. Kaleci için rahat bir top oldu ve kaleci aldı. Şu anda oyunu başlatacak.
Bak burada bir adam boş.
Evet, şu anda Kavaklı atağa kalktı. Kendi alanlarından çıktı. Rakip alana doğru girdi. Çok süratli bir topçu bu. 10 numara yaklaştı. Ve şu anda top taç alanına çıktı. Kavaklı bir taç atışı kullanacak. Oyun devam ediyor. Hakem şu anda maçı durdurdu. Kavaklı Spor'un 10 numarası topla birlikte rakibin ayağına iki top iki rakip ya iki kişinin ayağına takılıp orada güç kaybına uğradı ve şu anda hafif bir sakatlık geçirdi 10 numara. İnşallah önemli değildir. Ali Osman. Evet, 10 numara Ali Osman şu anda sakatlıktan döndü. Oyuna döndü.